Merhaba arkadaşlar, bu kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün biraz alışveriş yapacağız. Böyle gezeceğiz AVM'de. Evet, öyle. O kadar sıcak bir hava var ki gerçekten hava çok çok sıcak ve çok güneşli. Artık okulun bitmesini istiyorum. Yani saatin gelmesini istiyorum. İkinci dönemde hemen hızlıca geçsin bitsin istiyorum. Evet, bence kendinizi böyle motivasyon edebilirsiniz. Kız Ayşe. <laughs> Defne iyice büyüdü arkadaşlar. Böyle konuşuyor. Rusça, İngilizce, Arapça yani bilmiyoruz. Nece? Ne? Konuşuyormuş. Bu da saygıdeğer anneannem. <laughs> Çiçiva, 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 va, va. Evet, şimdi ilk olarak H&M'den başlıyoruz. Mont almak istiyorum bir tane çünkü değişiklik olsun. Evet, hadi. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Artık böyle bir şeyler alırken kombin yapıp alacağım. Çünkü sonra kombin yapmakta zorlanıyorum. Şu büyük reyonundan bir giyinebilsem neler giyeceğim de işte büyük geliyor. Tamam. Ama sanki beyaz daha büyüktü.
O daha büyük.
Neden?
Küçüğü yoktu o yüzden.
Bunun da bir büyüğünü alalım. Evet, bunu alacağız ama bir büyüğün. Çünkü bu böyle küçük geldi biraz. Beyazını da zaten bir büyüğünü almıştık. Daha böyle kabarık olsun diye. <laughs> Bir büyüğüne bakalım şimdi. Bu kaç yaş? 10-12 bu olur herhalde. Evet. Bu. Budur işte. Evet. Beyaz gibi oldu şimdi değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi bunu alıyoruz. Yani alacağız herhalde. Alacak mıyız? Alıyoruz. <laughs> Ve yeni sweatler gelmiş H&M'e. Onlara da bakacağız.
Evet, bunu alıyoruz artık. Giymeme gerek. Ve şu sweat alacağım. Çünkü bu renkte hiç üstüm yoktu. Ve çok tatlı bence. Rengi. Güzel. Alıyoruz.
Nehir. Gizem.
Nehir Gizem. Evet, şu an Nehir ve Gizem'le karşılaştık.
Gizem.
Evet, şu an annemle birkaç bir şey aldık H&M'den. Şimdi çıkacağız. Madamos'a gideceğiz. Ama ondan önce başka bir mağazaya da gidebilirim, bilmiyorum. Ama şunu fark ettim. Şu an mağaza bence bayağı boş. Hiç kasa sırası yok ve AVM de boş. Yani bilmiyorum. Öyle geldi bana. Normalden çok daha boş. Neyse, bu bizim işimize yarar. <laughs> Şu an H&M'de bir tane ayakkabı bulduk ve çantamla uyumluydu. O yüzden hemen aldık ve şimdi ayağıma giydim. Şöyle. Görüyor musunuz? Çok güzel oldular. O yüzden hemen giydim böyle. Ay. Evet, şimdi de Koton'a gidiyoruz. El kolyesi. Şimdi Koton'dayız ve böyle bir şey çok beğendim. Gerçekten. Evet, bunu da alıyoruz. Evet, şu an Burçin'le karşılaştık. <laughs> Evet, şimdi İrem'le karşılaştık. Merhaba. Şu an yemek katına geldik ve hava o kadar soğuk ki artık böyle resmen üşümeye başladım.
Anne. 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 Dede yok.
Yemek yiyeceğiz ama gerçekten hava çok bozdu.
Anne. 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 Dede yok.
Dede var.
Dede var, dede orada.
Mama alıyor.
Aa,
Burada. Defne de böyle küçük küçük konuşuyor. Ve çok üşüdüm şu an. Hatta üstüme aldığım montu örttüm yani o derece. Hava çok bozdu.
anne.
<laughs> Sen ne yiyeceksin?
Patates.
Patates. Evet. Annem Defne'ye patates almaya gitti. Defne, ne yiyeceksin sen?
Patates.
Evet, patates. Sen patates sever misin? Arkadaşlar, Defne patates dışında zaten pek bir şey yemiyor. Patates, makarna, ayran içiyor. Hepsini çok, yani bu üçünü çok seviyor. O yüzden her yemek katına çıktığımızda patates patates diye söyleniyor. Biz pide yiyeceğiz, Defne de patates yiyecek o yüzden. Şu an seni çekiyorum. Dın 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 dın.
Hayır, çekme.
Anneannem ünlü oldum.
Evet, şimdi eve geldim ve size aldıklarımı göstereceğim. Bad girl bir salaş takılayım dedim. Nasıl olmuş? <laughs> Eğer böyle yani böyle daha salaş, daha böyle sade giyinmemi istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Yani sizce böyle daha süslü, daha bakımlı, daha ne bileyim saçı başı yapılı mı olayım yoksa böyle salaş bad girl gibi bir şey mi? Siz karar verin. Neyse, tabii ki aldıklarımı göstereceğim size. Yani alışverişin şeyi bu zaten. Bu arada şunu da alayım. Hemen başlayalım. Önce H&M'den aldıklarımı göstermek istiyorum. Şimdi bazılarının kutularını açtım mesela bunun. Çünkü kutuda gösteremezdim. Çünkü şöyle duruyordu kutuda. O yüzden rahat görmeniz için poşetinden çıkardım. Aslında biraz da incelemek için <laughs> çıkardım, ne yalan söyleyeyim. Ama yani daha iyi görürsünüz. Böyle iki tane kutu aldım. Bu ikisi 15 liraydı. Ya bence fiyatı iyi çünkü bayağı güzel bir kutu ve ben bunları takı kutusu yapacağım. Şöyle simli, çok şık ve takılarınız için kullanabileceğiniz bir şey. Zaten bu son şanstı, yani indirim reyonundandı. Bir de şöyle küçük var. Böyle iki tane, birine küpelerimi koyarım, birine kolyelerimi falan koyarım diye. Yani biraz organize işler için aldım da diyebilirim. Böyle bir şey ve bugün bu videoyu çektikten sonra bahar temizliği yapacağım. Belki videosunu çekerim. Odamı falan toplayacağım. Çok dağınık yani buradan gördüğünüz gibi değil odam şu an. O yüzden dediğim gibi takılarımı koymak için bunu aldım. Daha sonra yine H&M'den şöyle bunu yakına gelip göstereceğim. Çünkü bayağı detaylı bir ürün. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane ruj aldım. Aslında bunlar benim ilk aldığım lipstick'im, yani rujum diyebilirim. Ama bunu alma sebebim çok minikler, çok tatlılar ve ben bunu muhtemelen böyle dudağıma çok az sürerim. Zaten çoğu açık renkte. Böyle rolon şeklinde. Şöyle kutudan da çıkardım şimdi. Ve dediğim gibi bunları özel günlerde ya da işte dışarı çıktığım zaman belki lip balm'ın üstüne çok az renk vermesi için sürerim. Ya zaten bir de görünüşüne bakarak aldım. Şöyle önce bir tanesini şöyle göstereyim nasıl çalıştığını. Şu kadar içinden çıkıyor. Şöyle bir şey. Lipstick. Sonra bir tane böyle bir renk var. Bir tane böyle ten rengine yakın bir renk var. Bir tane böyle bayağı değişik koyu bir pembe var. Bunu muhtemelen çok kullanmam. Bir de şu var. Aslında bayağı benzer renkler, şu an karıştı gösterdiklerim. Toplam böyle 5 renk.
Şöyle renkler. Bence çok tatlılar ve çok güzeller. Bu arada şu an şurayı da göstermek istiyorum. Şöyle bir video alanı yaptım. Aslında bunu başka bir yere yapmıştım ama sonra odama yapmak istedim. O yüzden böyle oldu. Sizce nasıl olmuş? Bence güzel görünüyor dışarıdan. Neyse, devam edelim. Sonra H&M'den. Bu arada H&M bayağı indirim vardı. Özellikle sweatshirtlerde. Oraya da birazdan değineceğim. Bu arada rujlar da 10 liraya düşmüştü. 25 liradan. Sonra bir tane böyle çiçekli taç aldım. Bu da 3 lira mı 5 lira mı öyle bir şeydi. Zaten lastik basit bir taç olduğu için fiyatı bayağı uygun oluyor. Böyle. Bir tanesi de böyle aynısının sadece biraz daha renklisi. Daha böyle turuncu mavi filan. Sonra yine H&M'den şöyle parlak ayakkabılar aldım. Hatta bunu çantama uyuyor diye aldım ama ben bunu giydim. Aldığım gibi yani mağazada giydim. Çünkü ayakkabılarıma çok uyuyordu şurası. O yüzden direkt giydim yani öyle bir takım yapmak istedim. O yüzden pis biraz şu an ama yani böyle bir ayakkabı. Bu da 60 lira filandı. Bunlar da zaten 3'er liraydı. Sonra bir tane sweat aldım. Bu da %50 indirimliydi. 100 liradan 50 liraya düşmüştü. Böyle. Ve bayağı kalın. Çok güzel. Fiyatı da çok uygun. İndirim bitti mi bilmiyorum ama eğer varsa bence almazsınız. Çünkü bir daha 50 liraya sweat bulamazsınız H&M'de kesinlikle. Çünkü yani artık bildiğiniz gibi bütün ürünlere zam geldi ve artık H&M sweatlerini daha çok satamamaya başladı diğer markalara göre. Çünkü diğer markalara göre aralarında çok bir fiyat farkı oldu. Bu sefer de insanlar Koton'dan, LC Waikiki'den filan almaya başladı. Bu yüzden bayağı indirim yaptılar. Bence gidip bakmazsınız. Sonra bir tane böyle üstünde ne yazıyor şu an okuyamıyorum. Böyle yazılı, yine kapşonlu bir sweat aldım. Ve bayağı bayağı kalın yani şu an üstümdekinden daha kalın. Şu an çünkü şöyle sweatler bile 50-60 lira. Ama bunlar en az 100 liralık sweatler 50 liraya düşmüş. Bir de son olarak H&M'den bir tane şöyle bir sweat aldım. Böyle. Bu biraz büyük ama modelini çok beğendim. Böyle uzun kollu. Aslında tam da sweat değil ama biraz sweat gibi bir şey. Ben de tam çözemedim. Çünkü şuraları şöyle sweatlerdeki gibi ama böyle uzun kollu direkt tişört gibi. Bu tişört bana biraz küçük gelmeye başlamış. Değil mi? Sonra LC Waikiki'den bir tane ürün aldım. Bu da Şöyle gece lambası. Aynısının ananaslısını da arkadaşıma almıştım ama onu D&R'dan almıştım. Bunu LC Waikiki'den aldım. Böyle ışıklı bir şey aslında. Bu bayağı küçük, çok tatlı. Aynısını D&R'da falan da görmüştüm ben zaten. Ve dondurma ve squishy gibi silikon, ışıklı, pil takınca ışığı yanıyor yani. Ama şu an üşendim takmaya. <laughs> O yüzden böyle pembe bir gece lambası. Daha sonracıma bir tane böyle bir pop socket aldım ama bu hayatımda gördüğüm en değişik pop socket olabilir. Çünkü yuvarlak değil ve silikondan yapılmış. Normalde pop socketlar böyle değişik bir plastikten yapılıyordu ve yuvarlak oluyordu sürekli. Ama bu direkt böyle cupcake'li. Çok değişik. Yani çok hoşuma gitti. Bu yüzden aldım. Şöyle burada çıkartması da var. Ama daha açmadım. Hangi kılıfa takacağımı bilmiyorum çünkü. Ama muhtemelen bir tanesini takarım. Evet, Collins'ten bir tane uzun kollu tişört. Bunun fiyatı da 44 liradan 22 liraya düşmüş. Bunun da indirimi %50. Ve aynısını annem de aldı. Biraz büyük geliyor ama daha <laughs> küçüğü yoktu. O yüzden annemle aslında biraz ikiz gibi giyinmek için aldık da diyebilirim. Sonra bir tane kotondan takım yaptım ve müthiş bir takım oldu. Aa, bir de H&M'den şu şeyi aldım. Biraz karıştığı için göstermeyi unuttum. Bunu da 10-15 liraya. Şimdi yani yanlış bilgi vermek istemem ama gerçekten hatırlayamadım. Bunu hem böyle elinize şöyle dolayabilirsiniz. Bence çok güzel. Ve fiyatları da gayet uygun. Hem böyle elinize dolayabilirsiniz. Aa, bu arada 13 liraymış. Şimdi gördüm, etiketi şöyle duruyor. Hem elinize dolayabilirsiniz hem kafanıza takabilirsiniz. Böyle galaksili. Ve bence çok güzel. Ben genelde elime takarım şöyle. Kombinlerimde. Mesela mavi giydiğimde ya da mor giydiğimde. Şöyle tabii şu etiketleri koparacağız. Böyle dediğim gibi gayet güzel. Ben çok beğendim. O yüzden böyle bir şey aldım. Sonra kotondan bir takım yaptım. Şöyle çok güzel parlak bir tayt aldım. Şöyle. <laughs> Sonra üstüne giymek için de böyle kısa kollu üstünde Let's Party yazan tişört aldım ve yine bu da taytla aynı şeyde ve bunlar kendi takım yapılmamıştı. Ben direkt mağazanın biri öbür ucundaydı, biri öbür ucundaydı. Ben kendim takım yaptım ve çok güzel denk geldiğini düşünüyorum çünkü çok güzel oldu. Biraz böyle katlamadan koyacağım <laughs> artık. Sonra Koton'dan 17 liraya bir tane taç aldım. Şimdi takacağım bunu. Etiketini de çıkarayım. Böyle bu da böyle kumaş gibi bir şey. Baya güzel.
Şöyle. Yani bence her insanın bir özel bir takısı vardır. Kendine yakıştırdığı ya da bir YouTuber'ın. Aksesuar olarak ben tacı yakıştırıyorum kendime. Bu yüzden videolarımda olabildiğince taç kullanıyorum, taç alıyorum. Taç günlük hayatta da takıyorum. Çünkü yani bu benim artık simgem gibi bir şey oldu. Yani insanların Ecrin deyince aklına gelen şeylerden biri de taç. O yüzden sürekli taç kullanıyorum. Yani kendi markam, yani markam değil de kendi simgem oldu diyebilirim artık taç. Biraz da o yüzden alıyorum. Ve bunu da çok beğendim. Siyah bir şey giydiğimde hemen takacağım. Mesela şu kombine bile olur. Yok, bu kombine olmaz. Bu çok bad girl da. Böyle klasik daha bir takımı olabilir. Bunu niye çıkardıysam. Dur takayım. Oldu mu? Sonra Koton'dan yine Allah bir tane şey aldım. Adı nedir? Kolye aldım. Bunun da fiyatı 13 liradan 9 liraya düşmüş. Şöyle yakından göstermek istedim yine. Böyle sade, üstünde love yazıyor. Şöyle. Ve şurasında da küçük bir kalp var. Bence gayet sade ve şık. Benim taşınırken çoğu takım kayboldu ya da böyle ucu şey oldu. O yüzden şu aralar takı almaya dikkat ediyorum. Yani daha çok takı almaya çalışıyorum. Ve şu küpeyi de aldık. Babam böyle hediye olarak şöyle bir küpe aldı. Başka, başka, başka. Evet, bir tane mont aldım. Çünkü yani ilkbaharda ben böyle mont değil de böyle daha çok palto gibi daha ince şeyleri giymeyi çok seviyorum. Ve bu aşırı güzel. Yani modelini, rengini, her şeyini çok beğendim. Şimdi üstüme giyerek göstermek istiyorum. İçi böyle bildiğiniz yumuşacık bir tüy ve yani o kadar yumuşak bir tüy ki size anlatamam. Ve yani şöyle yaptığınızda çok hoş duruyor bence. Yani ben çok beğendim. Böyle şurasını katlayabilirsiniz. Şurasını şöyle yapabilirsiniz. Düğmesini bağlayabilirsiniz. Her şeyde kullanabilirsiniz. Ve bu renk benim hiçbir montum ya da ceketim ya da hırkam yoktu. O yüzden bu renk aldım. Yani çok güzel. Bunun da fiyatı çok uygundu. Bunun da fiyatı ne kadar? Şu an etiketi yok. <laughs> Gerçekten etiketini bulamıyorum. Ama bunun da fiyatı arkadaşlar 90 lira falan sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. O civarda bir şeydi. Ve son olarak Mango'dan 20 liraya şöyle bir tişört aldım. Ve düz kısa kollu. Artık yavaş yavaş havalar ısınıyor. Bu yüzden biraz da kısa kolluya geçiş yapmak istiyorum. Ve üstünde Love Take Care of Planet yazıyor ve dünya var. Böyle bir değişik bir tişört. Yani modelini çok beğendim. Çizgisi farklı. O yüzden bunu almak istedim böyle. Bence gayet şık.
Evet arkadaşlar, benim alışverişim bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. İsterseniz böyle videoları daha sık çekerim. İstemezseniz daha az çekerim. Bu size kalmış. Yorumlarda yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.